Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Magazin turu size muhteşem haberler getirmeye devam ediyor. Ee, biliyorsunuz e, Kızıl Gaddar dizisinin bugün Fox T V'de yirmi sıfır sıfırda ilk bölümü yayınlanacak. Başrol oyuncuları, ünlü oyuncularımızdan, yetenekli oyuncularımızdan olan Çağatay Ulusoy ve Sümeyye kız, e, güzel kızımız, e, biliyorsunuz Sümeyye e, genç oyuncu olsa da e, muhteşem oyunu e, ve e, güzelliğiyle artık e, en çok konuşulan kadınlar sırasında Sümeyye. Ve biliyorsunuz Sümeyye'nin kendi hesabından muhteşem paylaşımlar geldi. Ee, güzel kızımız bu akşam Gaddar dizisini mutlaka izleyin. Ee, muhteşem bir bölüm olacak. İlk bölümden bile sizi etkileyeceğiz diye e, yazıyla paylaşım yaptı. Evet arkadaşlar, e, güzel kızımız Sümeyye'nin e, başrol oyuncuları Çağatay Ulusoy'un partneri e, olacak. E, evet, e, güzel dizinin bu akşam yayınlanacağı ilk bölümde e, sizi e, ilk andan bile etkileyecek bir bölüm olacak. Evet, e, biliyorsunuz e, Gaddar dizisi artık kaç haftalardaki e, senaryosuyla